Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle natürmort çalışması yapacağız. Orijinalini göstermiş olduğum resim herhalde tuval üzerine yağlı boya olsa gerek ama biz kağıt üzerine pastel boya tekniği yapacağız. Daha ulaşılabilir olsun diye böyle olmasını istedim. Ee, şimdi biz örnek resmi kağıda geçirirken her zaman şuna dikkat etmeliyiz. Ne, nerede, ne şekilde yer alıyor? Ee, vazoya bakacağım, resmin neresinde duruyor? Resmin aşağısında e, ve orta kısımda duruyor. O yüzden resmin tam ortasına ve aşağıya vazoyu yerleştirdim ve vazonun içinde güller var. Beyaz pembe güller bunlar. Bu gülleri e, yine bakacağım. Kafama göre değil. Büyüklüğü nasıl, vazonun neresinde, e, yanındakine göre diğer gül nasıl bir konum almış, bunları kıyaslayarak yerleştireceğim. Etrafta ne var? Mesela etrafta yapraklar var. Yaprakların formu nasıl, açısı nasıl? Mesela üçgen geliyor. Ona göre yerleştiriyorum. Üçüncü gülü mesela bakıyorum. Bu hemen ortadaki gülün neresinde? Hemen üstünde ama onun üstündeki biraz daha e, yan durmuş gibi. İş, aşağıda çaprazda iki tane gonca gül var gibi. Hep böyle geometrik olarak düşünüp yerleşimi yapmaya çalışıyorum. Ve burada e, böyle ince ince kusursuz çizmeye çalışmıyorum. Son derece basit ve rahat. Şimdi burada bir silme işlemi yapıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü pastel boyanın altından bu eskiz çok fazla yukarıya çıkmasın diye hafif bir sildim. Ve geliyorum renklendirme kısmına. Renklendirmede e, ben açığın üzerine koyuyu yerleştiriyorum. Yani ne demek bu? En üstteki gülün ilk önce beyaz kısımlarını koyuyorum. Sonra koyularını ekleyerek deseni, gülün desenini ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Ve burada son derece yavaşım. Video aslında hızlı ama ben burada yavaş hareket ediyorum. Hep arayışlarım var. Koyular nerede, açıklar nerede, orta kısımda neler var? Mesela orta kısımda okre tonu görmüşüm. Okrenin içinden kahverengi tomurcuklar görmüşüm. Onu çıkarıyorum gibi. Siz de hep bu şekilde arayış halinde olarak güllerinizi renklendirebilirsiniz. Şimdi sap kısmına geçiyorum. Burada iki tonum var. Açık yeşil ve koyu yeşil ama forma da bakacağım. Yani e, mesela tam bağlantı yerinde bir çatallaşmış kısım var. İşte taç yaprağın gövdeyle birleşen yeri koyu, aşağı doğru eğilen kısmı daha açık gibi.
Burada şu an boyadığım iki tane yaprak var. Biri açık, biri koyu. Bu açık koyu değerleri koydukça aslında resmin bütününe erişeceğiz. O yüzden gözlem yapmak, açığın koyu, koyunun yerini tayin etmek gerçekten çok önemli bu noktada. Üçüncü gülün tonlamasına geçerken de yine beyazla başlıyorum ve koyuyu üzerine yerleştiriyorum. Bakıyorum burada tek tek yaprakların şekli nasıl? Bazen bir e, yamuk gibi durabilir, bazen bir üçgen gibi durabilir. Bazen bir e, kanadı daha oval aşağıya doğru açı alırken bazısı köşeli alabilir. Bunların e, gözlemini yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geliyorum vazoya. Vazoda mavi tonlar hakim. Koyu, orta ve açık ve bir de ışık patlaması var. Oraya bir dikdörtgenle belli ediyorum. Sol kısımdan koyuluğu vererek sağa doğru yaklaşıyorum. Genelde bu koyuluk solda ve güllerin hemen altında. E, siyah da kullanabilirsiniz ya da kahverengi renginizi koyulturken. Orta kısımlarda daha açık bir tona geçiyorum. Bakın daha gökyüzü mavisi gibi bir tonla e, Bir tonu oraya yerleştiriyorum. Sonra kaynaştırma yapıyorum ve şu anda da elimde siyah var ve bu siyahla çok hafif, burada griyi tercih etseniz aslında daha iyi olabilir. Çok hafif desensel çizgiler ya da beyazla ışık patlamaları yapabilirsiniz. Çalışmamın bitmiş hali bu şekilde. İsterseniz buraya bir paspartu da ekleyebilirsiniz. Ben ekledim. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.